Ay bana, bana hiç yaptırmayın böyle şeyler. Ben beceremem yani. Siz şu an beni çekiyorsunuz <laughs> ya. Allah, yakalandım ben.
Hazırsanız bana bakarak konuşmanızı rica edeceğim.
Tamam, anlaştık peki.
Başlayabiliriz.
Tamamdır. Bülent'le tanıştığımızda yirmi bir yaşındaydık. Ee, ikimiz de ünivers-, farklı üniversitelerde okuyorduk ve ilk tanışmamız aslında bir böyle Kanada Konsolosluğu'nun eğitim fuarında tanıştık aslında Bülent'le. Bir de handbolda oynuyor o dönemde. Çok aktif, hem üniversite var hem işte spor var. Haftanın altı günü antrenman yapıyor. Her gün gelip benimle, e, a-, antrenmanına girmeden okul sonrası antrenman öncesi görüşür. O azmini hiç bırakmaz, sonra da gider <laughs> antrenmanına girerdi. Direkt kurumsal hayatta ben başladım. O dedi ki ben hep siyaset düşünüyorum. Zaten siyaset bilimi okuyorum. Siyasette devam edeceğim. Tabii üniversite zamanında bunları hayal edemiyorsunuz o kadar. İlk çıktığı dönemde aslında bu kadar da desteklediğimi söyleyemem. Birazcık karşısında durdum. O süreç içerisinde belki çok yoldan saptırmaya da çalışmışımdır onu.
Pek istemedik. Önünde bile durduk diyebiliriz ilk başta. Oğlum hani ne gerek var? Niçin böyle bir zor yola gidiyorsun? Yani resmen rica ettim, bir gün eve çağırdım böyle.
Biz aslında bir altı senelik arkadaşlığın sonunda evlenmeye karar verdik. Evlendik. Çocuklarımız oldu. Şu an hem bir oğlum bir kızım var. Ee, onlarla devam eden bir ailemiz var.
İş hayatı başlayınca babamın onunla çok görüşemiyoruz. Tatillerimiz falan çok arada kesiliyor. Son aralar hiç olmadı ama ben yedi altı yaşındayken iki ya da üç kere olmuştur tatilimizin kesilmesi.
Ne yapıyorsun?
Korkuyorum.
Çok hızlı oynuyorsun.
Ya, ya,
bin dokuz yüz doksan üç yılıydı sanırım. Benim rakibimdi. <laughs> Zor bir rakipti. Takımları çok iyiydi. O dört beş yıl İstanbul finallerinde hep karşı karşıya geldik. Milli takım kamplarına davet edildiler bizim çocuklarla beraber. iki bin üç yılından itibaren üniversitede benim yanıma geldi. O zaman hem genç takımda oynuyordu, hem üniversite takımında oynuyordu, hem de <laughs> Süper Lig'de A takımda oynuyordu.
Ben Bülent'i çocuk yaşından beri, daha doğrusu dört yaşından beri Tuzla Marmados sitesinde tanıyorum. Bülent o zaman da siyasete meraklı, çocukları bir araya toplamayı seven bir çocuktu. Yani biz onun liseden beri hep bir ileride başbakan, belediye başkanı, cumhurbaşkanı olacağını zaten tahmin ediyorduk.
Daha o yaşında böyle bir voleybol sahası yapmaya çalışıyordu. İşte büyüklerden izin alarak. Biz çocuk aklımızda bozuyorduk onu yaptıklarını kıl olsun diye. Kovalıyordu bizi ama asla kalbimizi kırmıyordu, kızmıyordu. Ondan sonra büyüdükçe senin yönetim kurulu oldu, şu oldu, gençlik kolları başkanı oldu falan filan, örgüt oldu.
Beraber çalıştık, evet, bu Marmados'un bir grubu vardı. Orada beni de aldı, eksik olmasın. Sığınacağım biridir. Bir şey olduğu zaman bilirim ki yirmi dört saat beni kollar, takip eder. Yani ay gelir mi gelmez mi öyle bir endişem yok Bülent için, eminim.
İyi bir dosttur.
Bülent Akköse ile iki bin dört yılında Yeditepe Üniversitesi'nde tanıştım. Aynı bölümdeydik. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünde ikimiz de öğrenciydik. Uluslararası İlişkiler Kulübü'nde ben o dönem başkandım. Kendisi de Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler okuduğu için onu kulübe davet ettim. Ve benden sonra o başkan oldu. Üniversite öğrencilerini bilinçlendirmek adına Ankara'ya devlet büyüklerini parti gözetmeksizin ziyaret etmeye başlamıştık.
Bütün okul hayatı boyunca da işte hep kulüplere girdi. Devamlı içinde bulunduğu ortamı güzelleştirmeye çalıştı. Yeditepe'yi zaten onur derecesiyle bitirmiş bir adamdan bahsediyoruz.
Galatasaray Üniversitesi'nde birlikte e, yüksek lisansta eğitim aldık iki sene kadar. Burada Bülent'i şöyle tarif edebilirim. Biz sosyal çalışmalarda çözüm aramayız, analiz yaparız, araştırırız. Bülent'i şöyle hatırlıyorum, çözüm aramamamız gerekirken onun zihninin sürekli dinlediği her ihtiyaçta ve sorunda buraya nasıl bir çözüm bulabilirim? Gelecekte buraya nasıl bir çözüm bulabilirim? Şu an elimde burası için nasıl bir çözüm var? Diye düşünen bir zihinle sürekli aktif olduğunu, çok çalışkan olduğunu çok dün gibi hatırlıyorum.
Türkiye siyasetinde kadınlar üzerinde yüksek lisans yapmış olması, kadına gösterdiği değer, verdiği değer ve özen e, çok etkiledi beni.
Gençlik kollarında başladığını biliyorum ve bu arada sırasıyla mahallesinde delege, sonra yönetim kurulu üyeliği, sonra ilçe sekreterliği, disiplinli, programlı, Atatürkçü, Atatürk devrim kanunlarına saygılı bir genç olarak gördüm.
Adalet için! Buradayız! Eğitim için! Buradayız! Özgür basın için! Buradayız! C H P'liyiz! Buradayız! Tuzlalıyız! Buradayız! Tuzlalıyız! Buradayız!
Türkiye'deki yaklaşık beş yüz küsür belediyeye doğrudan yardım yapılmasını sağladı. Biz kendisiyle Hakkari'de engellilere uygun park açtık. Ağrı Patnos'ta çocuklar için bir park açtık. Karadeniz'de, Trakya'da, Ege'de, Akdeniz'de, yani Türkiye'nin her yerine aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dokunabilmesini yerel yönetimlerden sorumlu danışman olarak Bülent'in işbirliği sayesinde gerçekleşti.
Burada yerel yönetimleri gezen, koordinatörlük yapan arkadaşım da var. Türkiye'nin hemen hemen her bölgesini gezdi. Bugün benimle beraber burada her belediyeyi ziyaret ettirdim. Hiçbir parti ayrımı yapmaksızın.
Sizin içinizden biri Sayın Bülent Akköse.
İSPİR Genel Sekreter Yardımcılığı sırasında tam iki ay evinden ayrı kalarak alt yüklenicilerle ilgili kanser olmuş bir sorunu bile yaptığı çalışmayla kökünden çözdü.
Türkiye'nin en önde gelen vakıflarında ağaçlandırma, çöp toplama, deniz temizleme, hayvan hakları ile ilgili birçok faaliyet gösterdik. Tuzla'da bulunan tüm S T K'ların birleştiği bir oluşum yarattı Bülent. Buraya da başkanlık yapmadı. Normal bir gönüllü olarak birçok vakfın ve derneğin birbirinin faaliyetinde gönüllü olarak katkı sağlaması noktasında ön ayak oldu.
Bülent'in Tuzla'ya zaten gönül bağı var. Yani o orada büyüdüğü için, yani orada doğdu büyüdü. Oradan da hiç kopamadı. O Tuzla'ya aşıktır yani. O yüzden oranın şeysi olmak istiyor. Ee, söyleyin.
Belediye başkanı.
Belediye başkanı olmak istiyor. Başka hiçbir tercihi yok başka bir ilçe olarak.